Orta hasarlı binalar, uygun olmayan alanlar, rezerv alanları, bunlar hakikaten on üç aydır bir türlü netice alınamamasının ya da bir çözüme kavuşturulamamasının sebebi nedir? Ben de sizler kadar merak ediyorum. İnşallah bir Nisan'dan sonra biz böyle geçen e, projelerimizi, işte yapacağımız şeyleri, seçim beyannamemizi açıkladığımızda da bunu söyledik. Bizim böyle mega projeler, çılgın projelerle e, geçirecek e, zamanımız yok. Bu projeleri hazırlamakla geçirecek zamanımız yok. Biz öncelikle ilk işimiz yaralarımızı sarmak. Bunu olmayan alanlar, orta hasarlılar ve rezerv alanlarıyla ilgili bilinmezliği, çözümsüzlüğü bir an önce ortadan kaldırıp herkesin bu konuda e, ne yapacağını, nasıl bir çözüme kavuşturulacağını öğreneceği bir sistemi öncelikle devreye sokmamız lazım. Çünkü hiçbirimiz evlerimizle, iş yerlerimizle ilgili ne olacağını, akıbetinin ne olacağını hiçbirimiz, ben de dahil, bilmiyorum. Bilinmezlik ve e, karşımızda bir bu konuda muhatabın olmaması şu andaki en büyük sıkıntımız. Önemli olan şeffaf olmak, e, birlikte karar verebilmek. Biz inşallah bir Nisan'dan sonra sizlere bunun sözünü şimdiden veriyorum. Bizim ilk işimiz orta hasarlılar, uygun olmayan alanlar ve rezerv alanları.
Sizin mücadeleniz bizim mücadelemiz. Buradaki herkes bu memleketini sonuna kadar seven ve memleketi için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar. Bu anlamda sizin sesinize aylardan beri kulaklarını tıkayanlar acaba bir gün gelir vicdanlarının sesini dinlerler mi çok merak ediyorum. Bir uygunsuz alan hikayesi çıktı. Neydi belirsiz bir hikaye. Sonra kendileri de pişman oldular. Açıklamaları bir hatırlayın. Daha önce de söyledim. Önce dediler ki uygunsuz alanlara zinhar izin vermeyeceğiz, imar izni vermeyeceğiz dediler. Sonra itirazlar geldi, bilimsel bir takım raporlar geldi. Ya işte verebiliriz ama işte belli bir kata kadar müsaade edebiliriz dediler. Daha sonra müsaade edeceğiz dediler. Etsek mi etmesek mi dediler. Bu kafayla bu şehir yönetilmez. İnsanların istediği şey milli servetin yok olup gitmesine engel olmak. Bu birincisi. İkincisi belirsizliğin ortadan kalkması. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Ben buradan bütün yetkililere bir kez daha seslenmek istiyorum. Lütfen, lütfen bakın bir yılı geçti. Bu insanların mağduriyetini gidermek için artık bir adım atın. Eğer bir adım atmayacaksanız oturduğunuz koltukları boşaltın. Kahramanmaraş'ımızı seviyoruz. Biz Kahramanmaraş'ımızın Bir çakıl taşının heba olmasını istemiyoruz. Bir tek ferdinin eza çekmesini istemiyoruz. Bütün sıkıntıların, sorunların çözümünü de biliyoruz. Orta hasarlı binalar, rezerv alanlar ve uygunsuz alanlar çözülmesi gereken ilk problemlerden birisi Kahramanmaraş'ımızda. Tabii bunun yanında barınma problemi var. Onun mutlaka çözülmesi gerekiyor. Bir de sakın ha sakın, sayın yetkililer, sakın ha sakın rezerv alan hikayesiyle vatandaşın malına çökmeye kalkmayın. Yoksa bu dünyayı size zindan ederiz.